Evet arkadaşlar, Oto Yaşam tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi telefon attığımızda Otomotiv Distribütörleri Derneği Genel Koordinatörü Hayri Erce var. Hayri Bey hoş geldiniz.
Merhabalar Emre, hoş bulduk.
Ee, şimdi Hayri Bey, tabii biraz bahsettim ama otomotiv sektörü adına çok değişik dönemlerden geçiyoruz. Hem global olarak değişik dönemlerden geçiyoruz. Hem de Türkiye'de parametrelerin her gün değiştiği, her gün farklı sonuçlarla uyandığımız e, bir gündem yaşıyoruz. E, ilk altı ay sonuçlarını açıkladınız, Haziran açıkladınız. Aslında e, daha önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın söylediği gibi sanki bir yok satıyor durumu söz konusu. E, ilk altı ayı değerlendirdiğimiz zaman neler, neler söyleyeceksiniz? Yani gerçekten yok mu satıyor otomobiller, yoksa artık otomobiller tamamı bir yatırım aracı haline mi geldi?
Evet, öncelikle nazik davetin için e, çok teşekkür etmek istiyorum.
Ben size teşekkür ederim katıldığınız için.
E, e, dinleyicilerimize de sağlıklı, mutlu, e, keyifli günler diliyorum.
Çok sağ olun.
Evet, gerçekten e, çok ilginç günler içerisinden geçiyoruz. Oldukça e, dalgalanması fa- e, fazla, e, her gün yeni bir sürece, yeni bir döneme uyandığımız e, ilginç bir e, ilk yarı oldu. Ee, özellikle yirmi dört Şubat tarihinden sonra da e, bambaşka bir dünyayla karşı karşıya durumdayız.
Aynen öyle.
Bizim aslında iki bin yirmi iki ile ilgili beklentilerimiz neydi? Yani geçen sene son çeyrekte iki bin yirmi ikiye baktığımız zaman e, iki bin yirmi birin ikinci çeyreğinden itibaren hızlanan bu arz, arz problemlerinin, lojistik problemlerinin, işte çip krizi olarak da tanımlandı uzun aylar boyunca.
Hı hı hı.
iki bin yirmi ikiye girdiğimiz zaman özellikle ikinci yarısından itibaren ay be ay azalması, normalleşmesi ve her zamanki gibi arzın talepten en azından dengelenmesi ve fazla olacağı bir süreci yaşamamızdı. Ama yirmi dört Şubat'tan itibaren Rusya-Ukrayna savaşı bu arz kaynaklı problemlerin boyutunu daha da arttırdı ve denklemi daha da karışık hale getirdi.
Çok doğru.
Ve e, üreticiler artık e, değil aylık, değil haftalık, günlük planlar, programlar yapar konuma geldiler. Yani bir sonraki günün üretimini nasıl yapacaklarına bir önceki gün karar verir konuma geldiler. Ve bu arz açısından senenin ilk altı ayında çok ciddi bir sıkıntıya neden oldu. Bu problemlerin e, devam etmesine neden oldu. Tabiri yerindeyse aracı bulabilen sattı iç pazar içerisinde, bulamayan da e, önümüzdeki aylara sipariş almakla yetindi.
Hı hı.
Bu da bizi nereye getirdi? İşte ilk altı ay sonunda yaklaşık yüzde dokuz nokta üçlük bir daralmayla karşı karşıyayız geçen seneye göre.
Ki daralma, daralma azaldı yani.
Otomobilde bu.
Aslında daralma daha fazlaydı. Yani Mayıs Haziran aylarında birazcık azaldı değil mi? Öyle diyebiliriz.
Evet, evet. Yani hep e, senenin ilk beş ayında daralma iki dijitliydi. yüzde onun üzerinde gittik. Özellikle ilk, çe- ilk çeyrekte hatırlarsın yüzde yirmiler civarında daralma vardı.
Kesinlikle. Aynen.
Çünkü, çünkü iki bin yirmi birin ilk çeyreği kuvvetli bir çeyrekti.
Aynen öyle.
E, Haziran rakamları iyi çıktı ve Haziran rakamları işte otomobilde yüzde on nokta üç, hafif ticari vasıtada da yüzde altı nokta altılık bir küçülmeyle bizi e, e, ilk altı ayı sonlanmasına neden oldu. E, şimdi tabii e, bundan sonrası önemli. Yılın genel gidişatıyla ilgili olarak.
Bu Hayri Bey, bundan sonrasını evet konuşalım ama şunu sormak istiyorum.
Hı, tabii.
Haziran ayına ilişkin.
Tabii.
Tabii ki şimdi baktığımız zaman Haziran ayı, yani bu yıl iki bin yirmi iki Haziran ayı en iyi beşinci Haziran ayı olmuş ve iki bin on yedideki o bizim bir milyonluk rekorun, en son rekorun kırıldığı dönemden bir yakın bir rakamdan bahsediyoruz. Şimdi benim burada sormak istediğim şu. Bu konuda sizin de tabii düşünceleriniz çok önemli. Yani araç gerçekten tedarik problemleri devam ediyor. Böyle bir devam ederken araç yok deniyor. Böyle bir dönemde bu kadar araç bulunması ve satılması, e, neye işaret ediyor? Yani bu Haziran ayına özel bir şey mi? Bu böyle devam edecek mi? Yani Türkiye fazla araç bulmaya başladı mı bu dönemden itibaren?
E, şimdi senenin ilk altı ayına baktığımız zaman e, Haziran ayındaki bulunabilirlik seviyesi ilk beş aya göre e, biraz daha iyiydi. E, tabii evet, yani bir de şu var tabii, Şubat ayında bu problemle karşılaşıldı.
Daha iyiydi, evet.
E, daha öncesinden işte çip krizi, lojistik krizi problemleri gibi problemler vardı.
Hı hı.
E, tabii bütün organizasyonlar var gücüyle bu problemleri çözmeye çalışıyor. İster istemez de e, hemen Şubat ayından sonraki Mart, Nisan hatta Mayıs'taki e, problem seviyesinden Haziran'da biraz daha rahatlama olduğunu gördük. E, umudumuz o ki e, tabii savaşın gidişatıyla ilgili de belirsizlikler var. Yani e, yeni, yeni ataklar olabilir, yeni sıkıntılar olabilir.
Belirsizlik var, çok doğru.
E, enerji tarafında ciddi arz güvenliği var. E, eğer bu problemler e, ortaya çıkmaz ve yumuşama devam ederse e, arz tarafında da e, en azından iki bin yirmi ikinin ilk altı ayındaki seviyede e, sıkıntıların devam etmeme ihtimali oldukça yüksek.
Peki bu noktada, e, ilk altı ay sonunda, hatta Haziran sonunda biraz yerli, yani Türkiye'deki fabrikaların da ağırlığının arttığını görüyoruz. Yani biraz daha sanki yerli avantajına sahip, e, markalardaki satış potansiyeli artmış gözüküyor. Bu böyle devam eder mi? Ama orada o, onlardan da aslında baktığımız zaman iyi sinyaller yok. Bazı fabrikalar özellikle Temmuz ayında gene bu tedarik probleminden dolayı kapatacağını açıkladı. Yani bu böyle devam eder mi, yoksa Temmuz Ağustos biraz rölanti mi olur yani otomotiv sektörü için?
E, şimdi tabii e, burada tabii iki konuya e, açıklık getirmem gerekiyor. Bir kere otomotiv sektörü açısından hepimizin çok iyi bildiği gibi Ağustos işte shutdown denilen fabrikaların e, kapandığı.
Hı hı. Evet, o genel, genel, genel şeyler doğru. Ama Temmuz'da da var bu sene.
Evet, dolayısıyla Temmuz'da da var. E, çünkü e, parça bulunabilirliği yine lojistik problemlerinden dolayı öne çeken fabrikalar söz konusu. Dolayısıyla Temmuz, Ağustos'ta e, e, sıkıntılar devam edecektir. Yani özellikle fabrika kapanmalarından dolayı.
Hı hı.
E, yerli tarafına geldiğimizde ise bizim toplam e, hafif araç satışlarımızın, yani otomobil hafif ticari vasıta satışlarımıza baktığımız zaman yaklaşık seneler itibariyle özellikle son senelerde e, yerli payının yüzde kırk iki, kırk üç, kırk dört civarında olduğunu görüyoruz.
Görüyorduk.
As- aslında bu çok iyi bir rakam. Yani Türk tüketicisinin iki, satılan iki araçtan bir tanesi yerli. E, Avrupa'daki mesela örneklerle mukayese ettiğimiz zaman ki Almanya hepimiz kabul ederiz ki e, çok önemli bir otomotiv endüstrisi. Burada bile Almanya'da yapılan yaklaşık dört milyon tane araç satışının yaklaşık üçte biri yerli, Almanya'da üretiliyor.
Doğru, doğru.
Fransa'da beşte biri. E, İspanya çok önemli, Avrupa'nın en önemli ikinci üreticisi. Orada bile yüzde yirmiler civarında. Yani Türkiye'deki yerli araç satış oranı yıllar itibariyle, tabii bunun e, önemli bir nedeni de bizim Ö T V yapımız. Onu da isterseniz açarız.
Aynen öyle.
E, Ö T V yapımızdan da dolayı e, oran olarak alım gücü, e, düşük e, araçlı, e, fiyatlı araçların olması.
Alım gücü, evet.
Dolayısıyla bunların e, oluşturduğu ekosistem içerisinde e, iki araçtan biri yaklaşık Türkiye'de üretilen araçlar e, oluşturuyor.
Yani baktığımız zaman Haziran ayı sonu itibariyle de bu oran, o bahsettiğiniz aslında kırk ikilik kırk dörtlük oran yüzde kırk sekize gelmiş durumda. Yani ciddi bir şekilde e, yerli avantajının, yani ekonomik yerli modellerin ağırlığının arttığını görüyoruz ki Türkiye'de üç yüze yakın bildiğim kadarıyla size kayıtlı e, model var, iki yüz altmış iki yüz yetmiş civarında. Bunun herhalde altı yedi tanesi Türkiye'de üretilen otomobillerden ki ona rağmen oran yüzde kırk sekizler, işte yüzde kırk beşler çok ciddi rakamlar. Ve umarım model sayısı artar, bu oranlar da artar diye düşünüyorum yani.
Tabii yani şöyle, e, ben as, e, sonuç itibariyle kırk üç olmuş, kırk beş olmuş.
Evet.
E, eğer pasta küçükse o oranların çok da fazla şahsi hükmiyeti olmuyor.
Çok doğru, çok doğru.
Yani yedi yüz binlik, sekiz yüz binlik bir pazarda yüzde kırk beş olsa, kırk olsa topu topu beş on bin araç fark ediyor.
Çok doğru.
Bizim e, fokus olmamız gereken, konsantre olmamız gereken yer bu pastayı nasıl büyüteceğiz? Ekosistemi, otomotiv ekosistemini nasıl geliştireceğiz?
Aynen.
Siz şimdi işte bir milyona ulaşmak için bu kadar çaba sarf ederken e, herkesin aldığı, bütün markaların aldığı pay belli ama iki milyonluk bir pazar içerisinde konuşsak o zaman çok daha ekonomik ölçeklerde e, hem e, üretim yapma hem satış yapma imkanı olacak.
Emin olun ki çok daha e, şu anki mevcut durumdaki e, yatırım yapmış üreticilere ek olarak da yeni markaların Türkiye'ye gelmesi noktasında motivasyonları e, çok daha yüksek olacaktır.
Daha kesinlikle, kesinlikle.
Yani biz bizim bizim bu tarafa aslında e, fokus olmamız gerekiyor.
Yani Hayri Bey, bu noktada o zaman birazcık geçmişe dönelim. Yani Türkiye aslında baktığımız zaman seksen dört seksen beş milyon nüfuslu bir ülke. Yani Türkiye'de toplam pazarın normal şartlarda aslında bir buçuk iki milyon ortalamasında olması gerekirken biz son dört senedir yedi yüz binler, altı yüz binler, hatta beş yüz binleri konuşuyoruz. İşte iki bin on beş iki bin on yedi yılları arasında o istenen bir milyonluk pazara ulaş-, ulaştıktan sonra geri adım atmaya başladık. Ve bu önümüzdeki süreçte de bakıldığı zaman fiyatlar böylesine artarken, Türkiye'de alım gücü düşerken sizce önümüzdeki süreçte bu pasta nasıl büyür? Yani gerçek potansiyelini Türkiye ulaşabilir mi? Biraz da bunları konuşmak istiyorum sizinle. Yani biz gerçekten bu bir buçuk iki milyonluk pazarları görme şansımız var mı Türkiye'de?
Evet.
Bunun için nelerin olması gerekiyor? Yani vergilerle ilgili tabii ki bir şeyler yapılması gerekiyor ama Türkiye bu potansiyeline nasıl ulaşacak?
Evet. E, milyon dolarlık soru. <laughs> e, ilk önce şöyle.
<laughs> Aslında bir, bir cevabı var ama yani onu herkes biliyor. Yani vergiler, ama sonuçta hükümetin vergi politikasını biliyoruz tabii ki.
Evet. Evet. E, onu da e, onu da hayata geçirirken tabii çok hassasiyetler var. E, onlara da dikkat etmek lazım.
Aynen.
Ama otomotiv otomotiv pazarımızın yapısına baktığımız zaman böyle son otuz senedir işte e, Gümrük Birliği'nden beri kendi içerisinde bir paterni var. Kendi içerisinde bir büyümesi var. Ve bu büyüme de e, üç tane parametreye aslında bağlı. Bir, hane halkının gelir durumu. Hane halkının geliri ne zaman arttıysa pazar büyümüş.
Hı hı.
Döviz ve fiyatlar, özellikle euro kuru ve fiyatlar ne zaman artmışsa pazar küçülmüş. Bir de kredi imkanları, kredi hacmi.
Aynen öyle.
Ve bu üç parametreyle biz her zaman ta ki iki bin on sekize kadar bu pazarı tahmin edebilmişiz. Artı eksi yanılmalarla tabii.
Evet.
Ve kendi içerisinde bu kimliği de değişmemiş. Biz bu e, ekonometrik e, çalışmaları e, her daim e, geçmişte de yaptık.
Yapıyorsunuz. Evet.
Hala da da yapıyoruz. Ta ki iki bin on sekiz krizine kadar, yani kriz derken Ağustos ayındaki kur zıplaması sonrasında da faiz artışına kadar bu e, şey yapı hiç değişmemiş. Ama iki bin on sekiz Ağustos'undan sonra bu yapının değiştiğini görüyoruz. Bu yapı bizi bir milyonlara işte iki bin on beş itibariyle ulaştırdı ve iki bin on altı iki bin on yedide de bir milyonlar seviyesinde kaldık. iki bin on sekiz planlarımızı yaparken de yine bir milyona yakın hedefler koymuştuk.
Doğru, hatırlıyorum.
Ama ondan sonra hatırlayacaksındır çok iyi. İşte ilk önce altı yüz kırk iki bine, sonra dört yüz beş yüzün altına düştük.
beş yüzün altına düştü tabii.
Ondan sonra nasıl nasıl toparladık? İşte e, çok önemli Ö T V indirimleri yapıldı. Hurda teşviği, faizler indi.
Faizler indi, faizler indi, doğru.
Anca öyle sektörü e, işte kırmızı çizgi diyoruz. Biz o kırmızı çizginin altına düştükten sonra kamuyla el ele vererek zor toparladık. Demek ki buralara gelmeden öngörülü olup önlemleri önden almak lazım ve sektörde ciddi kırılmalar yaşatmamak lazım. İşte bu kırılmalı yaşandığı için bugün hala işte geçen sene yedi yüz yetmiş üç bini zor bulduk. Bu sene iki bin yirmi biri yakalarsak büyük başarı diyoruz.
Aynen öyle.
Ve baktığınız zaman beş senelik bir sektör adına e, önemli kayıp var. Şimdi tabii ne yapmak lazım? Ne yapma noktasında kısa vadede yapılabilecekler var. Hemen yani yarından itibaren başlayarak yapılabilecek konular var.
Hı hı.
Bir de orta vadeli e, stratejik olarak e, etki analizleri yaparak e, ve gelişen teknolojileri de dikkate alarak e, bir ortaya e, stratejik plan koyma ihtiyacı var. Kısa vadede yapılacak olan, sen de konuşmamız öncesinde çok güzel anlattın. Hatta ülkenin potansiyelini yaşlı araç parkımızdaki metriklerle beraber e, senenin ikinci yarısına hazırlık olarak bir kere Ö T V matrahlarında bir güncelleme yapma ihtiyacı var.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Bakın e, en son Ö T V matrahları geçen sene Ağustos ayında yapılmıştı.
Ağustos'ta.
E, Ocak ayında bir ara düzenleme yapıldı ama orada tam bir Ö T V matrah güncellenmesi diyemeyiz ona. Ara baremler kondu ihtiyaca binaen. O zaman kur, euro kuru on liraydı. Bugün geldik on yedi buçuğa, yani yüzde yetmiş beş bir artış var. Ama matrahlardaki güncellemeye baktığımız zaman yaklaşık yüzde otuz civarında, yani yüzde kırk beşlik dilimde hatırlayacak olursan doksan iki bin liraydı matrah bedeli. Şu anda yüz yirmi bin lira.
Aynen öyle.
Yani yüzde otuzluk bir düzenleme yapmışız.
Ağustos'tan beri.
Sadece, sadece kurdaki yüzde yetmiş beş artış, onun üzerine küresel enflasyon en azından yüzde onda onu koyduğunuz zaman yani ciddi bir düzenleme yapma ihtiyacı var. E bunu yaptığınız zaman bir miktar daha senenin ikinci yarısından başlayarak da e, önümüzdeki dönem içerisinde araç bulunabilirliği de artar, artarsa e, o zaman potansiyel yavaş yavaş değerlendirilmeye başlar. Yeniden biz bir milyon yolculuğuna uzunca bir aradan sonra başlarız.
Peki Hayri Bey, burada hemen bir şey araya girmek istiyorum. Çünkü evet, ben de katılıyorum. Bir en azından bir matrak güncellemesinin olması gerektiğini, hatta sizlerin bu konuda derneklerin çalıştığını da biliyorum ama diğer taraftan da önce Cumhurbaşkanı Erdoğan çıktı, yok satıyor dedi. Arkasından e, bütçeye ek bütçe eklendi ve Ö T V geliri iki kat arttırıldı. Dolayısıyla böyle bir ortamda sizce matrak güncellemesi şu aşamadan sonra yapılır mı? Yani yapılması büyük ihtiyaç, çünkü dediğiniz gibi kurlardaki artış hiçbir şekilde yansımıyor bir şekilde matrahlar ve yüzde seksenlik dilime girdi, yüzde doksanı otomobillerin. Dolayısıyla siz ne düşünüyorsunuz? Yani şöyle ek bütçe çıktı, Cumhurbaşkanı açıklaması sonrasında böyle bir beklenti var mı? Dün de e, gene bir bakan açıklama yaptı, her evde bir otomobil olduğuna ilişkin. Böyle bir ortamda siz matrak güncellemesi yapılacağını e, realistik olarak düşünüyor musunuz? Tabii ki siz bunu sunacaksınız, isteyeceksiniz ama olur mu gerçekten? Onu sormak istiyorum.
Şimdi e, Bu e, yok satıyor ya bir kere e, açıklık getirme ihtiyacı var.
Evet.
E, no, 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 normalde e, enflasyonist ortam devam ediyor. F E D işte e, çok uzun yıllar sonra sıfır nokta yetmiş beşlik faiz artışı yaptı Haziran'da.
Hı hı.
Temmuz'da yine bir sıfır nokta yetmiş beş yapması bekleniyor ve e, devamı da yıl sonuna kadar e, sürecek gibi gözüküyor. Biz bu dönemde ne yaptık? yüzde on dokuz olan e, politika faizimizi yüzde on dörde çektik. Ve enflasyon şu anda yüzde seksenlere yaklaştı ve çok ciddi bir negatif reel faiz var.
Aynen öyle.
Bu negatif reel faiz ister istemez ekonomik öngörülebilirliği ortadan kaldırdı.
Kaldırıyor.
Aslında talebin yüksek olduğu dönemlere baktığımız zaman bunlardan en yakın örneği mesela iki bin yirminin Kasım, Aralık ve iki bin yirmi birin ilk çeyreğinde yaşamıştık hatırlayacak olursanız.
Doğru, hatırlıyorum, evet.
Ee, T L değerlenmişti, ekonomik öngörülebilirlik artmıştı, talep artmıştı ve orada biz bir milyon yüz bin, bir milyon iki yüz bin adet tempolarına çıkmayı başarmıştık. Ekonomik öngörülebilirlikten dolayı. Ama bugün çok ilginç bir şey yaşıyoruz. Ekonomik öngörülebilirlik kaybolduğu için talep artıyor. Çünkü herkes elindeki T L'yi nerede değerlendireceğini bilemiyor.
Çok doğru söylüyorsun.
Faize koysa işte e, ne kadar değer kaybedeceği ortada. Dövizde sürekli dalgalanmalar var. Çeşitli politikalar e, hemen söyleniyor ve arkasında kurda bir gerileme oluyor. E, ilk önce bir e, gayrimenkule bir e, talep oldu ama orada da e, belirli bir arz var.
Rakamlar yüksek, evet.
İster istemez tüketici şöyle bakıyor: ben paramı nerede koruyabilirim? En likit olan ne? İhtiyacım olduğu zaman nasıl yeniden e, T L'ye dönebilirim? Otomobil olarak görüyor. Yani bu sefer belki tarihte ilk defa e- ekonomik öngörülemezlik bir otomotiv sektörüne talep yaratmış durumda. Bu da çok ilginç yani literatüre geçecek de bir, bir, bir durum.
Çok doğru. Çok doğru, çok doğru söylüyorsunuz. Evet.
Ama bu sürdürülebilir mi?
Değil.
Bence sürdürülemez. Onun için de bizim işi normal akışına çevirmemiz lazım. E, bu da e, matrah güncellemesiyle olacaktır. E, tabii ki e, kamuyla bizim her daim bütün bakanlıklarla e, sonsuz bir ilişkimiz var. E, her hafta, her ay içerisinde çeşitli konuşmalarımız oluyor. E, biz bu argümanları e, kendilerine iletiyoruz. Tabii kendilerinin takdiridir. E, tabii e, ek bir bütçe kondu. Orada da e, Ö T V gelirleri e, yüz yetmiş iki milyar T L'ye çıkarıldı.
Arttırıldı.
E, bu da çok ciddi bir rakam aslında. Yani bunu da açmak lazım.
Evet.
E, yaklaşık e, bir nokta yedi trilyondan iki nokta altı trilyona, yani sekiz yüz seksen milyar daha Ö T V e, toplam bütçe ek bütçeyle beraber arttırıldı.
Bunun içerisinde de e, otomotiv ürünlerinin Ö T V'si yüz yetmiş iki milyar, yani bütçe içerisinde yüzde altı ila yedi,
yüz kırk, yüz, yüz yetmiş iki mi yüz kırk iki galiba yüz yetmiş iki idi. yetmiş eklendi, yüz kırk ikiye çıktı, evet.
yüz kırk iki pardon. Evet, yetmiş ikiden yüz kırk ikiye çıktı. Ee, bir de bu da bizi, yani toplam bütçenin sadece otomotiv ürünlerinden e, sadece Ö T V kaleminden yüzde altısı yedisi karşılanmaya çalışılıyor. Bu da çok yüksek bir miktar.
Çok yüksek rakam gerçekten, doğru söylüyorsun.
Yani e, otomotiv pazarının büyüyememesinin e, aslında önemli nedenlerinden biri de bu e, yüksek e, vergi miktarı. Tabii e, şu anda tabii e, e, memleketimizde, ülkede e, ilginç bir süreçten geçiyor. E, hassasiyetler fazla. Dünya tabii çok enflasyonist bir ortamdan geçiyor. Onu da çok iyi anlıyoruz.
Aynen.
Ama otomotiv sektörünün üzerindeki vergilerin de bir plan dahilinde ve özellikle de e, yeni teknolojileri destekleyecek şekilde e, yeniden mühendisliğinin yapılması ihtiyacı da artık her geçen gün daha da artıyor.
Şimdi bu noktada tabii çok doğru söylüyorsunuz. Hemen oraya da temas edelim. Yani elektrikli otomobiller konusunda da dünya, işte Avrupa büyük teşvikleri, vergi muafiyetlerini devreye sokarken bizde zaten bu konuda bir Ö T V söz konusuydu. Şimdi o Ö T V'de bir indirim yapıldı gözüküyor. Ama yine matrah eklendi. Yani bu matrahtan biz kurtulamayacağız gibi gözüküyor. Yani çünkü matrah olduğu zaman Türkiye gibi dalgalı bir kur rejiminde, işte enflasyonist bir ortamda, e, sürekli güncelleme ihtiyacı duyuluyor. Ve sürekli biz altı ayda bir, üç ayda bir bir güncelleme ihtiyacından bahsediyoruz. Şimdi geldiğimiz noktada elektrikli otomobiller de bu rüzgarın, bu şeyin, matrah, e, sistemin içine girmiş durumdalar. E, siz orayı nasıl görüyorsunuz? Yani bu bir doğru bir düzenleme miydi? Yani matrahlar eklenmeseydi olur muydu? Yani matrah aslında başlı başına bir aslında, e, sorun ve önümüzdeki süreçte kalkması gereken bir, e, sistem değil mi? Çok uzun bir soru oldu, kusura bakmayın.
E, şimdi az, e, ama çok e, doğru bir soru.
<laughs>
Belki yani işin kalbini oluşturan bu otomotiv ekosisteminin e, gelişimini e, çok etkileyecek bir e, soru. E, bizim e, Ö T V ile ilgili Ö T V'nin ilk oluşturulduğu günden itibaren yaklaşık yirmi beş seneye aşkın bir süredir e, hep üzerine bir takım e, değişiklikler yaparak bugüne kadar geldik.
Evet.
İşte ilk önce Ö T V olarak e, biz çok filmlerine göre kırdık. E, iki bin on altıdan itibaren matrah e, parametresini devreye soktuk.
Hı hı.
Ondan sonra elektrikli araçlarla ilgili bir düzenleme oldu.
Matematikçi olduk, evet.
Şimdi elektrikli araçları da matrah. Dolayısıyla üç yüz altmış derece etki analizi yaparak biz bir Ö T V yapısını ortaya koymadık. Hep değişikliklerle bugüne kadar geldik.
Bu da ister istemez sık hep hep oranlar arttı biliyorsun.
Aynen öyle.
Yani ya bütçe açığını karşılama e, amaçlı bu e, Ö T V oranları arttırıldı ya da cari açık çok fazla diye e, bu sefer yine Ö T V oranları e, arttırıldı, işte cari açık düşsün diye.
Hı hı.
Şimdi bu e, teşvikler önemli. Yani yeni teknolojileri, hibritleri, elektrikli e, otomobilleri, araçları teşvik her yerde var.
Kesinlikle.
Ama rekabeti bozacak şekilde bunun olabildiğince olmaması gerekiyor. Siz yerli üretimi, ihracatı, istihdamı destekleyeceksiniz tabii ki. Gönül ister ki bugün bütün Türkiye'de satılan markalar Türkiye'de üretilsin.
Tabii ki. Tabii ki.
İstihdam artsın, e, dünya içerisindeki bizim e, üretim ve ihracat açısından konumumuz çok iyi noktalara gelsin. Ama bunlar yatırım teşvikleriyle, istihdam teşvikleriyle, Ar-Ge teşvikleriyle yapılmasında büyük fayda var. Siz eğer müşteri nezdinde rekabeti e, çok bozacak şekilde bir vergi yapısı ortaya koyduğunuz zaman Türkiye'ye yatırım yapacak olan küresel markalar özellikle on kere daha düşünüyor.
Doğru. Çok doğru.
Diyor ki oy, oyunun, oyunun kuralı acaba yarın değişir mi? Bunu yaratmadan, bunu yaratmadan yeni teknolojileri de ve yeni bir vizyon ortaya koyarak ki bu iki bin otuz, iki bin otuz beş, iki bin elli nasıl bugün işte e, European Green Deal, Avrupa Yeşil Mutabakatı'ndan bahsediyoruz.
Aynen öyle.
İşte Türkiye'de Paris İklim Anlaşması'na taraf oldu.
Hı hı.
Yeni bir vizyonla yeni bir vergi yapısının çalışılıp önümüzdeki dönemde konma ihtiyacı çok fazla. Ha, bunun dışında e, Türkiye'de yapılacak olan yatırımlara, yeni modellere, yeni ürünlere çeşitli yatırım teşvikleriyle, Ar-Ge teşvikleriyle bunları arttırarak da e, farklı şekilde e, desteklenmesinde ben e, çok büyük fayda görüyorum.
Destek verilmeli.
Aksi takdirde yumurta tavuk mu, tavuk yumurta mı, biz bunu e, tartışarak e, yıllar geçiyor.
Çok doğru söylüyorsunuz. Peki bu noktada baktığımız zaman siz bayram sonrasında e, dernekli olarak, çatı örgütlü olarak ki siz e, Türkiye'de işte üç dört tane otomotiv sektöründe gerçekten güçlü e, çatı örgütsünüz, derneksiniz. Bir e, Ankara'yla bir temas olacak mı? Bu konuda gerek matrah güncellemesi, gerek bu yeni e, hem Avrupa Birliği'nin, Avrupa Parlamentosu'nun aldığı kararlar doğrultusunda ki artık oradan geri dönüş yok gözüküyor. iki bin otuz beş yılında içten yanmalılar yasaklanıyor. Dolayısıyla bu çerçevede böyle bir Ankara'yla, çünkü orada bu işi ger-, gerçekten iyi bilen bürokratlar da var. Yani o, o konuda bir görüşme olacak mı? Bir temas olacak mı? Ee, o, son olarak onu sormak istiyorum size.
Tabii. Şimdi e, Ö T V matrahların güncellenmesiyle ilgili olarak e, zaten e, Çeşitli platformlarda yan yana geliyoruz. Derneklerin arasında e, son derece üst seviyede e, iletişim var.
Hı hı.
E, biz bunu doğru makamlara zaten iletiyoruz ama tabii kendi takdirleridir. Yani e, senin e, konuşmanda da ifade ettiğin gibi ya şu anda zaten araç bulunamıyor, ben matrah güncellemesini işte daha ileriki dönemde yapabiliriz şeklinde bir düşünce de olabilir.
Hı hı.
E, ama e, biraz önce dediğim gibi yani e, ekosistem kırılmadan bir takım önlemleri almakta e, çok büyük fayda var. Ondan sonra işi toparlamak çok daha yüksek maliyetli oluyor. İşte iki bin on sekiz on dokuz döneminde yaşadığımız gibi.
Çok doğru.
Diğer taraftan e, tabii bu Avrupa Yeşil Mutabakatı çerçevesinde e, çok e, sevindirici gelişmeler de var ülkemizde. E, bir kere Paris İklim Anlaşması'na taraf olmamız, e, iki bin elli üçte Türkiye karbon nötr vizyonunun ortaya konmuş olması çok büyük önem taşıyor. Şimdi bunu çok kısaca açacak olursam iki bin elli üç karbon nötr ne demek?
Tabii ki.
Bugün yaklaşık yirmi milyon tane karayollarında dolaşan, dolaşan e, motosikletiyle, traktörüyle, hafif araçlarıyla, ağır araçlarıyla e, araç var. iki bin elli üçe geldiğimiz zaman eğer Türkiye gerçekten karbon nötr bir ülke olacaksa bunların hiçbirinin olmaması gerekiyor. Demek ki bu yaşlı araç parkımızı gençleştirecek, yeni teknoloji araçlarla değiştirecek. iki bin elli üçe kadar zaten anca olur. Onu da söyleyeyim yani.
Doğru, çok doğru.
Ee, her, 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 her sene işte bir milyon civarında aracı değiştirseniz yirmi milyon olur. E, e zaten iki bin kırk üç kırk beşlere geliyoruz. E, dolayısıyla burada e, daha önce bir buçuk sene süreyle e, hayata geçirdiğimiz iki bin on dokuzda hatırlayacak olursan e, ve beş yüz bin tane aracı da trafikten çok başarılı olarak çekmiştik.
Hı hı.
Bunun bir e, endüstri politikası olarak hayata geçirilme ihtiyacı var.
Kesinlikle.
Yani hurda teşviğinin böyle sınırlı süreli değil, iki bin elli üçe kadar bir program çerçevesinde her sene üç yüz bin tane mi, beş yüz bin tane mi, kuralları zaten onun belli olur. E, yavaş yavaş e, trafikten çekilme ihtiyacı var. E, onun dışında e, bir iklim şurası gerçekleştirildi. E, bu iklim şurasını da ben çok önemsiyorum, çok değerli buluyorum. Bu şuranın çıktılarına göre şu anda bir iklim kanunu hazırlık, hazırlığı var. İklim kanunu da devreye girdikten sonra Türkiye'nin karbon nötr ülke olma konumunda, durumundaki pozisyonu çok daha netleşecek. Ve bunun içerisinde motorlu kara taşıtları vasıtası açısından olmazsa olmaz parçası da bu Ö T V yapısının güncellenmesi olacaktır. Biz hem Çevre Bakanlığı'yla hem ilgili bakanlıklarla hem Maliye Bakanlığımızla zaten bu konularla ilgili iletişim halindeyiz. E, bürokratlar da zaten bunun farkında.
Farkında.
Ama e, böyle bir e, böyle bir ihtiyacın olduğunda var.
Umarım.
Bu orta vadede hayata geçecek bir e, tabii şey e, proje diyeyim. E, inşallah bugün o günleri de göreceğiz hep beraber.
İnşallah. Hayri Bey, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Gerçekten çok aydınlatıcı oldu. Önümüzdeki günlerde daha iyi, daha iyi koşullarda, daha iyi parametrelerde tekrar konuşmak üzere diyorum. Çok sağ olun. Zaman ayırdınız.
Ben de çok teşekkür ediyorum. E, dinleyicilerimize de sağlıklı günler ve iyi bayramlar dilemek istiyorum.
Sağ olun, çok sağ olun Hayri Bey. Görüşürüz.